Samsun'da öğrenciler gıda israfına dikkat çekmek için bayat ekmekten pizza yaptı.
Tarım ve Orman İl Müdürlüğü olarak bugün burada bir farkındalık ortaya koymak için böyle bir etkinlik düzenledik.
Dünya Gıda Günü'nde Samsun'da 8 ortaokul öğrencisi Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi mutfak bölümünde bayat ekmeklerle pizza hazırladı.
Gıda israfının önlenmesi gerekiyor. Bu alanda çok güzel bir farkındalık yarattığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Akabinde hazırlanan pizzalar protokol üyeleri tarafından oluşan jüri üyelerine servis edildi. Puanlama sonucunda 53 puan alan ortaokul öğrencisi Elvin Kömpe birinci oldu.
Sırası birdi, pizzası da birinci oldu. Elvin Kömpe yarışmamızın birincisi. 53 puan aldı.